Senin başından beri planın buydu zaten değil mi? Cengiz'i öldürüp herkese veda ediyordun sen değil mi?
Hiç teşekkür etmedim. Tevfik için. Tefo'yu bu hayatta en mutlu eden insan olduğun için.
Gerçekten.
Ezel!
Ha unutmadan. Bu senin.
Ne bu?
Ayrılık hediyesi.
Vurkaçım bu. Olmaz. Olur mu? O... Ayrılık derken?
Elveda Şebo. Başka bir şey isteyeceğim senden. Daha büyük bir şey.
Ne?
Bunların hiçbiri olmasaydı birlikte buralara gidecektik seninle. Bambaşka bir hayatımız olacaktı. Beraber yaşlanacaktık. Çocuklarımız olacaktı belki.
Polis molis gelecek şimdi. Niçin bunları anlatıyorsun?
Düşünebiliyor musun? Senle ben. Buralara gidiyoruz. Birlikte. Hayal et be. Edebiliyor musun?
Hayal mi kurmamı istiyorsun?
Evet. Biri benim için bir hayat hayal etse, o sen ol isterim. Yapar mısın?
Anlamadım ki ben. Niye sana bir hayat hayal ediyorum şimdi?
Her ay gönder bir tane onlardan anneme. Ben yazmışım gibi ama. Başka başka yerlerden, böyle güzel yerlerden.
Hayır ama gerçek ortaya çıkacak Ezel. Hapse girmeyeceksin sen, öyle düşünme.
İki satırda bir şeyler yaz ama. Ne bileyim, yemekleri çok güzel buranın de. Sonra arkadaşlarım olmuş mesela orada. Bir işe girmişim. Ne bileyim. Mutluyum anne yaz. Oğlum burada çok mutlu yaz.
Ezel, sen buralara gideceksin. Hani hayal etmiştin ya, öyle olacak işte. Eyşan'la gideceksin. İyileşecek o da. İyileşmeyecek mi?
Eyşan ölüyor Bade.
Ama sen
Demiştin yani bana. Senin mutlu sonun Eyşan'la diye. Haklıydın.
ne diyorsun sen ya?
Ne diyorsun sen ya? Al bunları. Ya saçmalama, olmayacak öyle bir şey. Al bunları Ezel. Yapmayacaksın öyle bir şey, saçmalama. Hayır, al bunları.
Bade.
Al bunları.
Bade, Bade dinle. Bade dinle ne olur dinle. Vaktim yok. Gelecekler Bade dinle ne olur. Sen çok başka bir şeydin benim için. Tek umudumdun. Sana bir hayat vermek istedim. Çok istedim ama olmadı. Şimdi olmayan hayatımı veriyorum sana. Hiç olmayacak hayatım. Bana bir hayat yazar mısın? Yazar mısın? Senden son isteğim bu.
Yazarım. Yazarım.